Bu mu? Haydi arkadaşlar, haydi toplanalım, haydi. Haydi.
Ahmet burada. Biliyorsun.
Ters geldi.
Tamam bırak. Onu tutarken şey yap. Şu oturur vaziyet al.
Bunu geçirmeyeceksin mi?
Oturur vaziyet al. Abi sarı.
Aşağıdan biraz ha. Bu gitti.
Nereden geldin buraya?
Buradan Gölcük'ten geliyorum. Rafting yapmaya gelmiştik. Burada bu insan sapanını görünce merak ettik, denemek istedik.
Nasıldı peki?
İlk deneyimimdi, harikaydı. Biraz tehlikeli olacak diye korkuyordum ama tehlikeli hiçbir yan yok zaten. 10 numara her türlü emniyete aldılar. İlk ayağınız yerden kesildikten sonra 10 numara bir hale geliyor zaten.
Adrenalin biraz yükseldi herhalde.
Adrenalin yükseliyor.
Peki diğer vatandaşlara önerir misin, arkadaşlarına?
Kesinlikle. Burada çağırdım zaten, 3 kişiyi daha etkiledim. Arkadaşlarımdan. 7 kişilik grup gelmiştik. Yani herkes denemeli.
Teşekkür ederiz.
İnsan sapanı fırlatma gücüyle çalışan bir mekanizma. Lastiklerimiz var, görüyorsunuz. Gergin lastikler. Traktörle çekiyoruz ve fırlatıyoruz insanları gökyüzüne doğru. Gayet keyif verici. Saatte 120 kilometreyi bulan bir hıza da ulaşabiliyoruz insan sapanında.
Peki adrenalin severler sanırım rafting yapmaya geliyorlar buraya.
Evet. Evet. Evet.
Devamında neler oluyor? Bunları görünce şaşıranlar oluyor mu?
Yani tabii. Yani şimdi böyle bir aktiviteyi burada görmek insanları mutlu ediyor. Gördüğünüz gibi traktöre bağlıyoruz, çekip fırlatıyoruz. Hızla gidiyorlar, heyecanlanıyorlar, adrenalin doluyorlar, güzel oluyor. Keyif verici oluyor.